Selamlar sevgiler arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Zula oyununa geri döndük uzun zamandan sonra arkadaşlar. Bugün öylesine bir gemi. Ondan sonra ilerleyen bölümlerde belki rekabet, eğlence modları falan çekeriz. Şimdi öylesine bir atalım. Aa, burada adam var galiba. Bir C5'imizi atalım. Aa, böyle at. Aa, patlatamadım. Patlatamadım. Neyse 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 neyse. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Burada adam var yok. Valla nasıl desem yani uzun zamandan sonra, belki uzun zamandan sonra diyorum. Ben eskiden kendi kanalıma Zula videoları yüklüyordum ama görüntü acayip kötü olduğu için o videoları yükleyemiyordum arkadaşlar. Hop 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 hop. Arkadan geldi. O videoları yüklüyordum aslında ama geri kaldırıyordum onları. Çünkü görüntü yani acayip bozuktu. Böyle bulanık falan gözüküyordu görüntü. Onları kaldırıyordum arkadaşlar hemen. Yalnız çok kötü oynuyorum ve Allah. Aa, adam oradaymış lan, göremedim. Arkadaşlar galiba kör oldum. Buradan gidelim bir de. Gel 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 gel. Hop. Allah. Korktum. Ana öldüm ya. Aa, birinci aslında 7 kill almış. Alabilir mi ya birinciliği? Bir uğraşalım bir dakika bakalım. Ben çıkamadım buradan ya. Bir de daha çok Zulaları ne lan? Zula videosu isterseniz videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçi her gün her gün gelecek ama yine de siz kendinizi belirtin arkadaşlar. Hop. Alamadık ya, adam bizi iki kere öldürmüş ya. Gel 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 gel. Neredesiniz? Aha, o adam değil mi bu? Aşağı atladı galiba. Hop. Akilimi çaldı. Oradan geldik galiba. Ses aldım gibi geldi de. Ana, kolsuzluğum tuttu. Allah. Korktum, Allah belanızı vermesin sizin. Arkadaşlar umarım videoyu beğenirsiniz. Bakalım. Bu arada 182 abone olmuşuz. Teşekkürler bu arada abone ol. Konuşamadım, adam beni öldürdü ya. Teşekkürler abone olanlara ve hala da kanalımıza abone olabilirsiniz. Bakıyoruz yine buraya. Aha. Hop. Deliriyorum, oynayamıyorum burada şu an. Aa, sonuncuyum lan, nasıl sonuncuyum? Yeter yeter.
Korktum Eşref, çık buradan. Aa, adam mı sıktı? Aa, canı çok az onun. Bir taktik yapmaya çalışacağım. Aa, adam ölmedi lan. Geldim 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 geldim. Hop. Hop.
İki kişi.
Çık oradan. Allah. Aa, nasıl öldüm ya? Canı bir kalmış adamın ya. Neyse, no sıkıntı. Öylesine sıktım. <laughs> Aa, buradan geliyor.
İntikam.
Hop. Alırım. Hop hop hop. Neredesin? Aha. Aa. Oha, Deagle'la vurdu lan. Deagle artı 6'ymış. Neyse, 7 kilimizi aldık. Bu arada Zula'ya yeni yeni güncellemeler geldi. Aa, burada da bir tablo vardı ama o tablo farklıymış. O tablo da bunun gibiydi arkadaşlar. Zula'ya baya baya güncelleme gelmiş. Uzun zamandır oynamıyorum çünkü. Adam geldi. Hop. Kim lan? Bizim adamı şey zannettim. Düşman zannettim. Lan ne oldu? Adam aşağı atladı. Alttan gelecek diye korkuyorum ya. Beni öldürecek. Hop. Aha.
İki kişi tam kafadan.
Çık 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 çık.
Üç kişi kelle avcısı.
Kaç. Uy, ne kaçtım lan. Adamın yanında scope açtım. Olmaz öyle şeyler ya. 10 kilo almışım bu arada. Vallahi arkadaşlar bu ilk Zula videom bu arada. Aa, ne oldu lan? Bizim adamı düşman zannettim. Düşman benim yanımdan geçti. Ne oluyor lan? Bakalım şuraya. Hop. Aa. Ben adama hop deyince adam bana hop dedi. Neyse. Buradan. Ama vurdum. Oha, vurdum ben. Canı saymadı ya. Neyse. Geliyorum şu an. Arkadaşlar bir dahaki bölümümüz ne olsun? Eğlence modu mu olsun? Yani nasıl desem şimdi renk modu mu gelsin? Renk kapmaca modu mu gelsin? Yoksa az mermili silah modu mu gelsin? Rekabet modu mu gelsin? Ne gelsin arkadaşlar söyleyin. Ben de onları çekmeye çalışayım derken adam geldi. Adam bana fantazi yapıyor ya. Beni bombayla öldürecek. Gel buraya.
İki.
Aa, öldürdü.
Tamam tamam tamam. No sıkıntı, no sıkıntı. Ya ben de aha Allah. Aa, nereye gelmiş? Bir dakika orada bekler misiniz beyefendi? Orada bekleyin, ben hemen geliyorum size. Bir mermi sipariş etmişsiniz de. Onu teslim edeceğim size. Nerede lan bu? Aa, oğlum adam nereye gitti? Aa, ikisi de oradaydı, kime vuracağımı şaşırdım arkadaşlar. Bizim takım 28 kilo almış lan. Şey bizim adam. Lan bunu beni nasıl vurabiliyor ya? Fenefal'a geçeyim. Bu adam silahın adı da bir değişik ha. Fenefal ne lan? Nasıl ölmedin mi? Tamam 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 artık yeter. Ama Scope çok çok tatlı değil mi? Ama. Oğlum bu ne lan? Bu arada benim normal hep kullandığım M4A1 silahım da bu. Artı 4 arkadaşlar. Artı 5 yapmaya çalışıyorum da. Demir yetersiz. Demiri biriktiriyorum ama artı 5'i de yapacağım. Hayırlısıyla. Korktum, Allah belanı vermesin senin. Çık çık. Ha, öldürmüş lan bizim adam. Selamun aleyküm. Kaç Allah. Ben selamun aleyküm dedim. Adam da bana aleyküm selam dedi. Dur geldim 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 geldim. Hop. O adamın full ayağına çalıştım ha. Topuğuna sıkarım ben senin. Kendine gel. Adamın kafasına vuracakken adam eğildi.
Maçı kazandın.
Neyse kazandık ya. Hiçbir şey, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Evet. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. İlk bölümde hangi mod çekeceğimizi onu yazın yorumlara arkadaşlar. Ona göre çekelim oyunu. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.